Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün Minecraft StoneBlock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız videoya geçelim. Dört uçtum aynı. Şimdi öncelikle. Canlar, odalarımızı açtık. Şöyle görebileceğiniz üzere. Dur, oyun kasıyor. Odalarımız böyle. Hepsi eşit boyutta. Kapılarımız dörde üç boyutundadır. Bizim şu anlık takılacağımız yer bu taraf. Ortada tutabilirdim ama üşendim. Çektim buraya. Bir tane böyle taşlar bayağı var. Yaklaşık on üçten fazla stack var burada. Bugün biraz basit mekanizmaya girmeye çalışacağım. Girebildiğimiz kadar. Orada şöyle. Madenleri buraya taşıdım. Elimize kalanı buna ve şöyle gelebilirsin. Dur, biraz yaklaşmam lazım. Ben kazayla lapisoru buraya okutabiliyormuşuz. Bu bütün orlara geçiyor mu hiçbir fikrim yok ama bunu da kullanmayacağım. Kullanmayacağım çünkü bu op. Biraz op. Zaten buraya şunları okutmamın sebebi E M C'ye atınca otomatik okuyor. E M C lazım. Hem onun bir fazla zararı yok. Fazla kullanmıyoruz zaten. Niye? Çünkü makinelerin E M C'si yok. Öyle bir güzelliğimiz var. Pardon canlar. Yani bu arada e, fark ettiniz mi bilmem. Project K modu güncellendi. Bazı modları güncellendi. En basitinden Paxel bile değişti. Bakın. <laughs> E, Advanced Mechanism modunu kaldırmak zorunda kaldık. Çünkü oyun kasıyordu. Kasmıyor değil, pardon. Çöküyordu. Çöktü hatta da. Yani girilmiyordu bu arada. Bu neymiş ya? Bu yeni gelmiş. Hmm. Bunu ileride yaparız. Biz bunu kullanıyoruz zaten şu anda. Ee, yani giremedik. O yüzden Advanced Mechanism modunu kaldırdık. Orada bakın. Değişti. Şunu yapmak bile bir, bir ton E M C istiyor. Şimdi bu bölüm cable falan. Ya bayağı bir işimiz var. Yapacağız işte. Oyun biraz karardı mı, bana mı öyle geliyor? Şimdi dur. Ee, senden bir, senden bir. Evet. bir, iki, üç. Dur, üç almadı. Niye? A M C yetmiyor. Dur. Senin yarını at. Senin yarını da at. bir, iki. Tamam. <laughs> Evet. Bakın E M C bitti. Şimdi dur. Şuradan bakır ol. Or. Or. Bir de redstone blok. Şuradan.
Şunu bu arada kapa ya. Bu niye açık? Neyse. Ee, craftla ya. Fırın kullanırız. Bu arada. Ee, dur. Tıklayamıyorum niye? Yanlış tuşa mı tıklıyorsun? Ha tamam. Şuradan şöyle bir tik tik. Tamam, çubuğumuz da var. Çubuğu bile okuttum kazayla, düşün. Şimdi şuradan Diamond kazma beş vuruyormuş. Bakın Diamond kazma yeni öğreniyorum. Bunu yap. Şimdi redstone'ları bir dönüştür. Dur. Şöyle bir kıralım. Bakır. üç bakır. Ulan fırın varmış ya. Neyse. Sıkıntı yok. Dursun. Dur. otuz iki bu. Şuradan şunu at. Tamam. Dur. Dur. Yanlış oldu. Yine S C'ye bastık. Yaklaşacağız. Şuradan. Şunu alalım. Görüntülü böyle güzel duruyor. Dere, Ender Pearl falan. Quartz da topladım bu arada biraz Nether'a gidip. Bu arada portal kırdık, sandıkta blokları görmüşsünüzdür belki. Ee, tik tik. Şöyle. Bir bakır daha. Bunu al. Şuradan. Bunu kır. Niye kırdık? Dur. Anlatacağız. Şimdi dur. Şuradan. Bakır okut. Şuradan dört bin E M C. He. Dur alırız. Şunun yarısını at. Tamam bu arada dur. Eksiğimiz var. Dur, Ender Pearl değil. Bir tane altın lazım. Tamam şimdi şuradan. Bir tane bakır. Demir. Altın niye yapamıyoruz? Ha, altın için altın blok istiyor tabi. Alabiliyoruz mu? Şunu at. Şunun yarısını at. Altın blok çıktı. Şimdi yedi de altın. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Seni direkt at. Şimdi dokuz, yedi daha on altı eder. Abi ciddi misin? Şunu da at. Tamam, on altı.
Şuradan bir bu. Şuradan. Voila. Altın fırın. Evet. Bunu bayağıdır yapmak istiyordum. Daha üstüne çıkamıyoruz şu an. Hem şuradan bir geri gidelim. Bayağı şekil. Altın yani. Sarı sarı. Şimdi dur. Bizim buradan üret. Cable'ın zararı yok. Üretik. Şimdi bir stack artı sekiz cable. Hı. Ee, dur. Güzel gözükmesi için hmm, redstone almamız lazım. Dur bir. Var mı? Ee, şunları biz bir kıralım. Dur, şu koymaydı, tamam. Dur. Bunları ben sonra kıracağım ya. Arkada kırmayı unuttum ben şahsen. Hem X P de kazanıyoruz. Şöyle. Tik tik. Bu arada canlar, seriyi seviyorsanız bunu like atarak destek olarak gösterebilirsiniz. Mouse'un orta tekerleğine diyorlardı da onu ben beceremedim. Bloğu seçmeyi hala çözemedik. Dur. Seni at. Şöyle tamam. Yani taş olsun, bir şey olmaz. Ee, bir de dur. Bizim flint nerede? Burada mı? Aynen. Şunu şunu al. Ee, bir de dur. Şuradan ee, bistek lapis elli beş bin mi? Pahalı. Bunu alsam karşılar mı? Zerresine yetmedi hoca. <laughs> Tamam dur. Dur. Solar panele bakacağız, dur. Ee, ne alacaktım lan ben? Heh. Dur, leather değil. Harbi lan dur, ben ne alacaktım? Ha demir. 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 Tamam dur. Bir tane demir. Demir bile iki yüz elli altı. Şuradan. Ve Big Torch. Şimdi bunu şuradan odanın ortası şu. Oo. Oğlum bayağı iyi aydınlatıyor lan. Şuraya kadar aydınlatmıyordur ya. Yok ya. Ama güzel. Bunu her odaya bir tane koyacağız. Üstüne çık. İçinden geçiyorum. Tamam lan, sıkıntı çıkarmaz o zaman bu bana. Tamamdır. Şimdi canlar. Ben bunu tabii sonra güzel bir yere atarız. Ee, tik. Dur tık.
Şuradan. Şöyle tamam. Bu modları zaten çok kullandık. Bilen bilir. Şimdi bizim şuradan kaç şey lazım? Solar panel için üç lapis blok. Artı bir de redstone statue yapacağız. Bunun için de bize smooth stone lazım. Smooth stone slab. Peki bize smooth stone yok. Şuradan şuradan birazcık kömür. Bu arada altınları da alalım. Diamond. Diamond'ı da vereceğiz çünkü lapis lazım. Şimdi dur. Şunun hızını bir görek. Yani fena değil. Fena değil şahsen. Bu arada dur. At direkt şununla <laughs> uğraşacağım. Ee, böylesi daha hızlı. E M C yok canlar. Bu arada e, tanesi bir E M C'de olsa bir E M C mi iki mi? Taş kaç, kaç E M C oluyor? Hiçbir fikrim yok. Dur bakalım bir. Şimdi dur. Taşın birini e, okuttuk. Şöyle bir bakalım. Tanesi birmiş. Tamam, sıkıntı yok bu arada, dur. Oru okutmayalım. Elmas oru. Or. Dur lan, altın oru okutacaktım az kalsın. Şuradan şunu da verdik mi? dört bin büyük beceri. Bu arada yirmi. Daha bu dolmasına var. Ee, dur. Şuradan bir açalım. Şunu da okut. Şuradan ha. bir, iki, üç. bir E M C'ymiş. bir. Harbi bir şey soracağım. E, lapis ne kadar? Tanesi sekiz yüz altmış dört. Bunun dokuz bin de üç yüz neyse. Canlar. Şöyle bir açalım. Şu altınlar bir ısınsın. Gelelim. Evet canlar, geldim. Ee, otuz iki ısındı, daha ısınmadı. Isınana kadar biz de diğer işimizi hallederiz de. Şimdi dur. Hmm, dur. Öncelikle şunu al. Şöyle bir okutalım. Bunu da bir okutacağız da. Ee, redstone blok şu anlık değil.
Şimdi bunu aa okumuyor. Bunu almazmış. Onu öğrendik. Şu altınları bir atalım. yetmiş bin. Lapise yetiyor mu bir bakalım. elli beş bindi. Yetti. Allah'a şükür yetti yani. Ne diyeyim şimdi. Hmm, yetmiyor bu sefer. otuz ikiye yetmedi. Üzdü. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canlarımızı sıkmıyoruz. Şimdi. Ee, dur. Odun. Tuşları hala karıştı. Tü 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 tü. Şurada. Demirleri de tutacağız. Bu arada bir şey değil mi? Bu fırını değiştirmemiz lazım çünkü bu çok yavaş. Öyle böyle değil. Yavaş. Ee, altının üstüne acaba? Dur bakacağım da ona bir. bir, iki, şöyle. Bu arada otuz iki tanesi ne kadar? sekiz bin. Al gitsin. Bir istek istesek on altı bin. Verir mi? Vermezmiş. otuz ikiye geri düş Yusuf. Şimdi ne yapacağız? Bu arada aa, bizim buğdaya da ihtiyacımız var. Hepsini bu bölüm yapabileceğiz mi ya? Kafama takıldı artık. Ay. Nugget yaptık. Dur. Bir huni. Ee, tahta galiba. Tamam. Şöyle. Sonra huni. Dur şöyle. Ay, şöyle. Böyle. Böyle değil miydi ya? Şöyle o zaman. Böyle he. Bonsai. Güzel. Fıçı yapardım. Evet, fıçı yapacağız. Kaçarı yok da e, bunu yakınlaş yakın yapıyoruz ya biraz. Ben burayı sonra düzenlerim de. Şuradan böyle bir de böyle, tamam. Bonsai'miz de hazır. Şimdi dur. Ee, fidanımızı alalım. Toprak ve tohum. Evet, tohumsuz olmuyoruz. Şuraya bir tane toprak. Ondan sonra ee, abi dur, A W. Tamam. Açar mısın? Tamam, güzel. Şundan bir al. Genelde okutmayacağım da okutmamız lazım şimdilik. Abi alırsın da ha. Şuradan fazla lükse kaçmıyoruz.
Şöyle at şuraya. Şuradan tik ve tık. Tamam. Bunu hızlı büyütmenin bir yolu olmalı. Ee, gübre varili yapsak nasıl olur sizce? Bir yapak yapak da gübre varili neyden yapıyoruz? Slate mi? Ah, elimin ayarına tüküreyim ben. Yanlış şey yaptık da olsun. Ee, bir tane de crafting. Heh, şunu unutuyorduk bu. Ben ne yapıyordum? Ha, gübre varili, tamam. Şöyle lan attık yere. Dur. Şöyle. Şunu da şöyle. Şimdi şuradan. Bunu buraya. Gübre varilini de buraya at. Şimdi dur. Hmm. Tek seferlik bir şey yapacağız. Tek sefer. Şunu attık. Kaç emeci? Oo, otuz iki bayağı iyiymiş. Ve şöyle bir stack aldık. Hızlanmamız lazım. Bu arada canlar, mouse sesleri için kusura bakmayın. Benim de sinirimi bozuyor ama yapacak bir şey yok. üç kemik tozu yetiyordu galiba. Bir deneyek. bir, iki. Ha, iki tane de yetiyormuş. Nerede lan bu? Hı. Şimdi şuradan bir tane kalması güzel. Okut. Buğdayı da okut. Şimdi buğdaydan al. Bundan al. Toprak da var. Maşallahımız da var. Şuradan önce bir bonsai'mizi halledelim artık. Bir bu. Heh. Yellow soil. Attık. Dur. Cable'ın yerine al. Şunun yerine al. Tamam. Bonsai. Tık. Ve çam. Evet. Bu seride çam kullanacağız. Şöyle bir bakıyorum. Minicik. Büyür müsün? Neyse, bu büyür umuduyla bekleyelim. Biz o sırada diğer işlerimize atılalım. Şimdi dur. Ee, ne yapacaktık? Hı, solar panel. Bunun için bize bir bakır. Bakır elbet gerekir diye düşünerek de. Dur. Dur. Abi olmuyor. Aa, elimize bakır tutuyoruz, ondan yapmıyor.
Şimdi dur şuradan. Ne eksik? Ha, redstone. Redstone blok eksikmiş. Şuradan bir yukarı yukarı yukarı. Hı. Ee, redstone eksik. Biraz redstone alalım şuradan. Gerekirse bir şeylere bayılacağız. Mesela şunun yarısını at. Al. Hatta iki stack al lan. Hatta üç. Gitti. Paracıklar gitti. <laughs> Ya, yapmazsam olmazdı şimdi. Şimdi dur. Heh. Solar panel. Şimdi bunun dışında bizim burada gördüğünüz gibi yeni bir makinemiz var. Buradan biz conveyor üreteceğiz. Deri, zincir, demir. Tamam. Buna yapmamızın sebebi bunun ikisi daha animasyonlu. Bunu da çoğu sistemde kullanacağız bu makineyi. Deri dört bin al. Ee, sandık. Craftla. Bir tane huni. Şuradan. Dur. Şöyle. Bu arada bu ne? Ha, bu şey. Hmm. Nasıl diyeyim? O muhteşem setlere güç veren şey herhalde ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam şimdi. Bölümün ana konularından birini yaptık. Solar panel. Çapa. Çapa ne alaka lan? Dur, kafa durdu şimdi. Dur. Hı. Senin orada ne işin var lan? Neyse. Ee, at. Shift. Dur. A. Şuradan. Biraz daha geri gidebilir miyiz? Gidelim. Dur. Tık. Tık ve tık. Animasyonu çok güzel. Şuna bakın. Neyse. Ve kabum. Dur. Niye geri gidemiyoruz? Heh. Pardon. Dur lan, tuşlar karıştı. Tamam, artık bu böyle halleder ve ooo. Bayağı bir şeyimiz var. Güzel. Bunun da böyle çalışacağını düşünürsek akşama çıkarız. <laughs> Neyse, bu bölüm başka ne yapacağız? Şuradan. Aa, bunu craftlamış lan kazayla. Dur bakak neymiş, onu hatırlamam lazım. Şuradan bir workbench olacak şu. Elmas, demir. Elmas ve demir, evet.
Canımı sıkan en büyük kısım elmas. O sıkmaz aslında, on sekiz bin diyordu. sekiz bin. bir, iki. Dur, elmas lazımdı. Demir blok. Şöyle iki de demir blok. Ay, iki demir blok değil, iki de demir. Şöyle ee, crafting. Dur. Workbench. Şimdi bu neydi? Şimdi bunu abi bayağı doldu ya. Şuraya at. Burayı ben bayağı şu sağ tık. Heh. Şimdi bayağı bir şeyimiz var bu arada, şuradan bakarsak daha iyi. Upgrade'lerimize kadar var. Speed upgrade, range upgrade, output upgrade. X P Magnet, bunu mob farmı yaparken kullanacağız. Fan. Tabi bu modun fanını kullanamıyoruz çünkü bu çalışmıyor. Niye çalışmıyor hiçbir fikrim yok. Ben bir sonraki bölümde hazırlıklar yapacağız. Bir sonraki bölüm ne yapacağımız belli değil. Elevator burada da var. Belki bunu yaparız. Bu daha şekil duruyor şahsen. Bunun da conveyor var ama bu asfalt denen bir şey istiyor. Asfaltın craft'ı sıkıntılı. Yani zor. Basit tank, X P tankı depolayabiliyoruz. Miner araç, tabi bunları kullanmayız da. Nerede? Sieve değil. Bu değil. Şu ha. Farmer. Harvester yani. Bunu kullanacağız bu seride. Havuç. Havuç tarlası yapmayı düşünüyorum. Kısmet olursa tabi. Şu mob grinder herhalde. Aynen, mob grinding. Sonra dur. Heh. Zurnanın zırt dediği şey. Nesin sen? Detaylı mı basmamız lazım? Dur. Dur. Bir dibine. Abi üstüne değil, dibine. Shift W. Tamam. Sağ tık sol. Sağ sol. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yardımcı olsun. Ee, onun dışında hmm. Bayağı yavaş çalışıyor. Ya da çalışıyor da sağa sola mı atıyor? Almadı conveyor'ı ben güçlendiririz ya, ne diyeyim yani şimdi. Son olarak bayağı var. Ben bu odaları bu arada odunla döşeyeceğim. <laughs> Conveyor'ı üçüncü seviyeye çıkarırım bu arada. Onu da söyleyeyim. Canlar. Ee, evet bu arada şu, e, Magnum Torch'umuzun yanında. Bu bölüm ne yaptık? Bu bölüm e, sıkıntılarımızı düzelttik. Ağaç farmı yaptık. Maden makinemizi yeniledik. Ta ki yavaş çalış, onu güçlendiririz. Güçlendiririz, sonra para koyarız. Ama da iki tane daha, bir tane daha koyarız yanına maden makinesi. Altın fırın yaptık. Cable'larımda nasıl gözüküyor kötü. Neyse. Canlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.